Derecelerine yenilerini eklemek istiyor. Yelkende Türkiye şampiyonluğu ve Balkan dördüncülüğü bulunan 11 yaşındaki milli yelkenci Rüzgar Uzel, derecelerine yenilerini eklemek için çalışmalarını sürdürüyor.
Bulgaristan'da gösterilen Balkan Şampiyonası'nda 65 kişi 6 ülkeden Junior dördüncüsü oldum. Ülkemi milli takım olarak temsil ettim. Şimdi önümüzde olan 23 Ekim'de başlayacak Türkiye Şampiyonası'nda gene milli takıma girip ülkemi daha iyi şekilde temsil etmek istiyorum.
2025 yılında yapılan yelken ligleri sonunda Rüzgar Optimist Junior milli takımına seçilme hakkı kazandı. Bununla birlikte bu sene İtalya'da yapılan Kupa AICO'da ülkemizi temsil etti. Yine 15-20 Ekim tarihleri arasında Balkan Şampiyonası'nda Bulgaristan'ın Nesebar kentinde Türk milli takımı ile ülkemizi temsil etme fırsatını yakaladı. Bu yarışlarda 6 ülkeden 65 sporcuyla mücadele etti. Kategorisinde 4. olarak güzel bir derece kazandı. Onun milli takım yolculuğunda erken bir yaşta aldığı güzel bir dereceydi bu. Ona da bize de umut vermiş oldu. Şimdi önümüzde 2026 yılında seçilecek milli takımın seçme yarışları var. Türkiye Yelken Federasyonu tarafından düzenleniyor. 24 Kasım tarihinden itibaren de, Ekim tarihinden itibaren de bunun yarışları başlamış olacak. Hedefimiz yine Rüzgar'ı milli takıma sokmaya çalışıp onun başarılarını gelecekte Avrupa ve Dünya şampiyonalarında taçlandırmasını bekliyoruz.